Değerli izleyicilerimiz, Kanal üç ekranlarına hoş geldiniz. Ben A K İ DUAM Müdürü Profesör Doktor Çağlar Özkaymak, Müdür Yardımcımız Profesör Doktor İbrahim Tiryakioğlu ile beraber her hafta olduğu gibi bu haftada yeryuvarı içerisinde gelişen özellikle jeolojik süreçleri anlamaya, konuşmaya çalışacağız ve bu süreçlerin insan ve yaşamla ilişkilerini e, konuşacağız, tartışacağız hep beraber. Bu hafta e, jeotermal kaynaklardan bahsedeceğiz. Ancak onun öncesinde hocam isterseniz e, dünyadaki güncel durumlardan da bir bahsedelim.
Evet hocam, sekiz haftadır deprem konuşuyoruz. Dünyadaki depremlerde bir Ocak Japonya depremiyle dünyada büyük depremler de başlamıştı bu yıl itibariyle.
Evet.
üç Nisan'da da biliyorsun yine çok büyük bir deprem meydana geldi Tayvan'da. Ki Türkiye'deki depremlere benzer bir deprem aslında, sığlığı olsun, büyüklük olsun ki altı Şubat depremlerine.
Evet. Evet.
Ama sen de gördün ki son rakamlara göre dokuz kişinin hayatını kaybettiği bir deprem.
Evet. Evet. Yani büyük bir deprem, yedi nokta dört büyüklüğünde bir deprem meydana geldi Tayvan'da üç Nisan'da. Ateş çemberi denilen aslında bizim ülkemiz kadar sismik olarak aktif bir bölgede yer alıyor Tayvan. Ee, az önce baktığımda ben dokuz vatandaşın hayatını kaybettiğini gördük.
Evet, evet.
Ee, ama işte e, maalesef Türkiye ile karşılaştırdığımızda direkt Maraş depremleri aklımıza geliyor hocam. Ee, binlerce vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Ee, yani Tayvan'daki durum şu aslında. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da Tayvan'da büyük bir deprem olmuştu.
Aynen.
yedi nokta yedi büyüklüğünde bir deprem olmuştu ve doksan dokuzdan sonra Tayvan'da birçok şey değişti. Yani artık oradaki yetkililer harekete geçti. Bu diri fayların üzerindeki yapılaşmalar tamamen kaldırıldı, yasalar çıktı ve buna uygun olarak faylar imara, esas haritalara işlendi ve yapılaşma da değişti tabii ona uygun olarak. Ve bugün işte gördüğümüzde tabii deprem sırasında meydana gelen can kaybı da buna paralel olarak minimuma indi.
Ya aslında doksan dokuz depreminden sonra bizim ülkemizde de çok şey değişti ama sonuçlarını e, çok yansıtamadık galiba.
Evet.
Yani Maraş depremleri e, biliyorsunuz çok acı oldu. Ki hani bazı e, izleyicilerimiz bu deniz depremiydi gibi aklına gelebilir ama e, biliyorsun iki bin yirmi Sisam depreminde de deniz depremiydi.
Evet.
yetmiş kilometre ötede Bornova'da birçok yıkım yaşanmıştı ki burada da yirmi kilometre ötede karaydı.
Evet.
Aşağı yukarı benzer büyük, hatta daha büyük buradaki deprem, orada altı nokta dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam İzmir depremi.
Evet.
Yani demek ki sadece bazı şeyleri değiştirmek, kağıt üzerine değiştirmek gerekmiyor. Bunları uygulamaya da sokmak.
Evet, uygulamaya geçmek gerekiyor.
Evet.
Yani şöyle bir baktığımızda aslında Afyonkarahisar'da da bin dokuz yüz doksan beş bir Ekim'de Dinar depremi vardı.
Dinar depremi.
altı nokta iki büyüklüğündeki bir depremde doksan vatandaşımız hayatını kaybetti.
Evet.
İşte üç Şubat iki bin iki depremlerinde kırk iki vatandaşımız hayatını kaybetti ki onlar altı büyüklüğünde çok daha aslında düşük büyüklüğe sahip depremlerdi.
Çay depremi, Sultangazi.
Yani ülkemizde de umuyorum ki bu depremin etkilerini, Maraş'ı unutmayız, doksan dokuz depremlerini unutmayız ve bir an önce aslında yasalara da girmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet.
E, Fay yasasının özellikle bir an önce çıkması gerekiyor ki yasal düzenlemelerle aslında bunu biz kontrol altına alabilelim. Evet, bu hafta e, jeotermal kaynaklardan e, konuşacağız dedik. Bugünkü konuğumuz değerli hocam Profesör Doktor Ahmet Yıldız. Ahmet Yıldız hocam e, jeotermal e, ve maden kaynakları araştırma, uygulama ve araştırma merkezi müdürü. Aynı zamanda üniversitemizin Afyon Kocatepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi dekanı. Aynı zamanda e, üniversitemiz Mühendislik Fakültesi'nde Jeoloji Mühendisliği Bölüm Başkanlığı'nı yapı-, yapıyor. Aynı zamanda da maden yatakları, maden yatakları ve e, jeokimya Anabilim Dalı Başkanlığı'nı yapıyor. Aynı zamanda üniversitemizin de senato üyesi Ahmet Hocam.
Evet.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Bugün e, büyük ölçekten küçüğe zoomlayarak aslında hem Afyon'da hem ülkemizde jeotermalden konuşacağız hocam.
Evet.
Ama önce isterseniz siz kendinizi kısaca bir tanıtın. Ben tanıtmaya çalıştım ama e, sizi bir tanıyalım.
Evet. Ee, şöyle ben jeoloji mühendisiyim. E, doksan dörtte üniversiteden mezun olduktan sonra e, işte Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde göreve başladık. Şu an otuzuncu yılımdayım, yani görev sürem.
Maşallah hocam.
E, bu otuz yıllık süre zarfında işte farklı ünvanlarla farklı birimlerde üniversitenin görev aldık. E, şu anda sizin de belirttiğiniz gibi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği bölümünde profesör olarak çalışıyorum. iki bin on yediden bu yana dekanlık görevini yürütüyorum. E, şimdi bugünkü programın konusu olan e, jeotermal ile ilgili üniversitemizde e, iki bin dokuz yılında kurduğumuz Jeotermal ve Maden Kaynakları Uygulama Araştırma Merkezi'nin müdürlüğünü yürütüyorum aynı zamanda. E, böyle bir giriş yapalım isterseniz.
Hocam, e, yıllardan beri burada Uygulama Araştırma Merkezi Müdürlüğü yapıyorsunuz.
Evet.
Şu andan da şöyle kısaca bir bahsedebilir misiniz? Üniversitemiz, e, biliyorum ki ben aslında hem ülke çapında sizin bazen İzmir'de görüyoruz sizi, bazen Urfa'ya, Diyarbakır tarafına gidiyorsunuz, bazen Karadeniz'e gidiyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
Türkiye'nin farklı bölgelerinde de çalışmalar yapıyorsunuz Afyon Kocatepe Üniversitesi olarak.
Evet.
Kısaca bunlardan bir bahseder misiniz, e, merkezin amacı ile beraber?
Biz tabii branş olarak ben kendi uzmanlık alanım e, yeraltı kaynaklarının araştırılması üzerine. E, Yani ilk üniversiteyi bitirdiğimizden bu yana farklı özellikle yeraltı kaynaklarını araştıran projeler içerisinde yer aldık. Tabii Afyon'da çalışmamız nedeniyle de Afyon'un birazdan bahsedeceğiz. En önemli özelliklerinden bir tanesi de zengin yer e, jeotermal kaynaklara sahip olması. Bizim üniversite içinde böyle paydaşlarımızla gerek Afyon içindeki gerek Afyon dışındaki paydaşlarımızla yaptığımız görüşmede e, işte Afyon'un jeotermal potansiyelinin yüksek olması nedeniyle üniversitenin de bu konuda bir araştırma yapan biriminin olması gerekliliği bize tavsiye edildi, önerildi. Biz de bu tavsiyeden yola çıkarak iki bin dokuz yılında üniversitemiz bünyesinde Jeotermal Maden Kaynakları Uygulama Araştırma Merkezi'ni kurduk. Bizim buradaki amacımız tabii öncelikle Afyonkarahisar'ı araştırmaktı. Çünkü Afyon'un jeotermal potansiyeli gerçekten çok yüksek. Sonra da yani Batı Anadolu'dan devam ederek ülkemizin farklı bölgelerinde araştırmaya ihtiyaç duyulan alanlarda özellikle jeotermal ve maden kaynakları ile ilgili çalışmalar yapmaktı. Yani iki bin dokuz sene iki bin yirmi dört, on beş yıl olmuş. Yani zaman çok hızlı geçiyor. Büyük bir heyecanla başlamıştık. Yani programa gelmeden önce şöyle bir yürüttüğümüz projelerin listesi var. Ben sürekli güncelliyorum o listeyi. İncelediğimizde iki bin yirmi dört itibariyle yetmiş dokuz tane projeyi yani yürüttüğümüzü, bunların önemli bir kısmının da tamamlandığını gördüm. Bu beni çok mutlu etti. Tabi burada e, bunları yaparken ciddi bir altyapıya ihtiyacınız var. Hem cihaz altyapısına hem de personel altyapısına ihtiyaç var. E, çünkü günümüz artık araştırmalar teknoloji odaklı yapılıyor. Yani evet, biz ilk üniversite yıllarında falan e, şu anda yapıyoruz. Gene arazide çalışıyoruz. Elimize çekicimizi alıp e, sürekli gözlem yaparak, araştırarak, evet, e, yani e, araştırmalar yaparken günümüz artık teknoloji odaklı araştırmalara döndü.
Evet. Sizin görselleriniz de vardı hocam. Yansıtabiliriz ilk slaytımızı.
E, bunun da gereği olarak ciddi bir altyapıya ihtiyacınız oluyor. Bunu sağ olsun rektörlüğümüz, o zamanki merkez kurulurken bize destek olan Afjet'in de desteğiyle altyapıyı kurduk. Ve bünyemizde şu an jeoloji, işte jeofizik, maden gibi yer bilimlerinin farklı branşlarından insanların, araştırmacıların görev aldığı bir ekip var. Bu ekiple bu çalışmaları yürütüyoruz. Ve son yıllarda, son beş altı yıldır da bu yaptığımız çalışmaların semeresini TÜBİTAK'ın yıllık bazda yapmış olduğu analiz raporlarında yerini aldı. Bu raporlarda son dört beş yıldır Merkez Müdürlüğümüz Jeotermal Araştırma Grubu olarak Başarılı bir performans sergiliyor. Bu TÜBİTAK'ın raporlarına yansıdı bu. Bundan da son derece memnunuz. Biz tabii araştırmalar yaparak, hani araştırmalar yapmak üzere kurulan bir merkez ama onun yanında işte biliyorsunuz üniversitenin misyonlarından bir tanesi bilimsel etkinlikler düzenlemek, toplumu kendi branşımız itibariyle bilinçlendirmek, farkındalık toplantılarında toplumun farklı kesimlerine kendi branşımızla ilgili konuları aktarmaya çalışıyoruz ki jeotermal de önemli bir konu. Bu tür etkinliklerde elimizden geldiğince katılmaya çalıştık. Çok aktif bir araştırma merkezi. Üniversitemizin en önemli araştırma merkezlerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz yani.
Evet. Bizler de takip ediyoruz hocam. Üniversitemizdeki araştırma merkezleri arasında aslında birçok konuda ön, öncelik yapıyorsunuz, liderlik yapıyorsunuz bu konuda.
Evet. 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 Evet.
Tebrik ediyorum ben de. Değil mi hocam?
Evet, evet hocam.
İyi.
Hocam aslında Afyon e, jeotermalin e, yani birçok şeyin başkenti diyorlar ama jeotermalde de çok büyük bir potansiyele sahip Afyon, bunu biliyoruz.
Evet. Tabii tabii.
Bu e, izleyicilerimiz aslında bu jeotermal suların nasıl oluştuğunu da merak edebilirler.
Evet.
Bunların özellikle soğuk sulu oluşumlarına göre farkları nelerdir hocam?
Evet.
İzleyicilerimize kısaca bunlardan da bahsedebilir miyiz?
Yani jeotermal kaynaklar aslında önemli bir jeolojik yapı. Ee, biz derslerde, jeotermal ilgili toplantılarda konuyu anlatırken onu söylüyorum. Yaşayan bir jeolojik yapı. Bazı jeolojik yapılar aslında oluşumu e, tamamlanmış. Biz oluşumu tamamlanmış jeolojik yapıları arazide gözlemliyoruz biliyorsunuz. Ama jeotermal sistem öyle değil. Yaşayan bir jeolojik yapı. Yaşayan bir jeolojik yapıyı da araştırırken bu jeolojik yapının insanlığa sunduğu nimetleri kullanırken dikkatli olmak durumundayız. Yine bu tür toplantılarda özellikle bunu vurgulamak adına jeotermal suların nasıl oluştuğunu ben böyle kısaca, hani çok böyle detaya girmeden, fazla bilimsel e, detayda insanları boğmadan anlatmaya çalışıyorum. Jeotermal sistemler, bir sonraki slayta geçersek eğer, e, onun şekil üzerinden anlatmak daha uygun olacak. Bu resimde de göreceğiniz üzere bu resim e, jeotermal sistemlerin e, sadece ülkemizde değil dünyada da e, oluşumunu gösteren bir model. E, bu modele bakacak olursak sistem aslında yağışlarla besleniyor. Yani meteorik değişimlere, iklimsel koşullara son derece hassas olan bir yapıya sahip ve yağışlarla yeryüzüne inen sular şekilde de göreceğiniz üzere yerin gözenekli yapısına, çatlak ve kırıklı yapısına bağlı olarak yerin altına süzülüyor. Burada mavi renkli oklarla gösterdiğimiz kısımlardan o soğuk suyun yerin altına süzüldüğü kısımları görüyoruz. Yerin altına süzüldüğünde bu sular, ortamın sıcaklığı burada çok önem arz ediyor. Eğer ortamın sıcaklığı normal meteorik sıcaklıktan biraz daha yüksek ise o su artık ısınmaya başlıyor.
Burada tabii modelde yerin altına bir ısı kaynağı koymuşuz. Genelde ısı kaynağı ülkemizde hani jeotermik gradyan diye ifade edilen yerin derin bölümlerinden yukarı doğru yükselmiş ısının yarattığı bir ısı artışı söz konusu. Sular bu ortama indiğinde belli bir süre tabii rezervuar diye tabir ettiğimiz doğal ortamlarda kalıyorlar. Ve bu süre zarfında bir yandan ısısı değişiyor, basıncı artıyor. Şimdi ısısı yükselen bir cisim fizikten düşünürsek ne olacak?
Yükselmek yükselecek.
Genleşecek, yoğunluğu azalacak, basıncı da artınca kırık ve çatlaklar boyunca resimde de gördüğünüz gibi yukarı yükselmeye başlıyor ve jeotermal kaynaklar dediğimiz o doğal su çıkışlarını meydana getiriyor.
Evet. Yani yerin altına süzülen sular aşağıda ısınıyor ve ısınan suların yukarı çıkabilmesi için de burada siyah olarak gördüğümüz bu fay kırıklarını kullanıyorlar.
Tabii. Evet, evet. Evet, fay kırıklarını takip ediyorlar yani.
Aslında hocam depremleri üreten faylar bunların büyük bir kısmı.
Tabii tabii yani.
Yani depremler ne kadar bize aslında zarar veriyor ama aslında depremlerin ve depremi üreten fayların burada gördüğümüz aslında bize faydaları da olduğunu görüyoruz burada.
Hı hı. Evet. Yani aslında hani deprem tabii sizin uzmanlık alanınız. Ben de konusu geçtiğimde bulunduğum ortamlarda söylüyorum. Deprem zarar vermiyor, bulunduğumuz binalar zarar veriyor bize diye.
Evet, evet.
Depremler aslında e, yani tıpkı şimdi konuştuğumuz jeotermal sistemler gibi bir jeolojik oluşum. Yani eğer biz bu jeolojik oluşumlara uygun hareket edersek insanlar olarak e, bundan e, biraz evvel Tayvan örneğinde olduğu gibi yani hem maddi hem de e, manevi anlamda zarar çok aza inecektir.
Evet. Faydalanırız.
Bu da bir jeolojik yapı. Yani biz bunu e, usulüne uygun bir şekilde kullanmazsak doğaya insanlar olarak zarar veririz. Sular yeryüzüne çıktı kaynaklar şeklinde. İnsanlar bunu keşfetmişler. Yani biraz sonra kullanıma dair de bazı şeyler bahsetmek istiyorum. Yani çok tarih öncesi dönemlerde keşfetmişler. Bunu işte milattan önce on binli yıllara kadar falan uzanıyor. Sonraki slayta geçersek onu da belki resim
Evet.
Yani geçmiş dönemdeki insanlar da bu jeotermal kaynaklardan fazlasıyla yararlanmışlar.
üzerinde. Aha. Tabii tabii yani şimdi ısısı.
Evet. Özellikle bazı antik kentlerde de görüyoruz hocam. Yani o Roma döneminde de ülkemizde de aktif olarak kullanılmış, hatta sağlıkta kullanılmış.
Evet.
Sonraki slayta geçebilir miyiz? O slide üzerinde de.
Yani burada mesela e, insanların jeotermal kaynakları e, keşfetmesi çok yeni değil aslında. E, bunu arkeolojik kazılarda edindiğimiz bulgulardan görüyoruz. İşte milattan önce on binli yıllarda jeotermal kaynakları kullanarak işte çanak, çömlek, krem gibi bir kısım ürünleri günlük yaşamımızda kullandığımız eşyaları yapmış insanlar. Yine siz de ifade ettiğiniz Romalılar döneminde Özellikle jeotermal kaynaklar kullanarak e, bu kaynakların kullandığı hamamlar inşa etmişler. İnsanlar buralarda e, banyolarda, tedavide ve ısınma amaçlı kullanmışlar. Çok eski dönemler. Biraz daha e, tarihin ilerleyen dönemlerine gelecek olursak, milattan sonra mesela Anadolu'da e, dördüncü yüzyılda Kütahya'nın Aizanoi kenti var, antik kenti.
Evet.
Oradaki kazılarda ortaya çıkartılıyor. İlk mesela hamamın Romalılar zamanında bu bölgede yapıldığını e, görüyoruz. E, jeotermal kaynaklar bir yandan böyle insanlar tarafından o günkü şartlara uygun bir şekilde kullanılırken artık böyle e, zaman ilerledikçe, tarih ilerledikçe endüstriyel kullanımları da ortaya çıkmaya başlamış ki bin sekiz yüzlü yıllarda e, jeotermal kaynaklardan ilk borik asitin üretildiğini e, görüyoruz. Kaynaklardan görüyoruz bunu. Mesela ortadaki fotoğrafa e, bakacak olursak bu İtalya'nın Larderello kentinden e, çekilmiş bir görüntü. E, görüntüdeki kişi e, bu kentte jeotermal ruhsatın sahibi olan yatırımcı. Burada bir e, jeotermal kaynağın ısı enerjisini kullanarak bir santral kuruyor. bin dokuz yüz dört yılında. İlk santral o zaman yapılmış. Muazzam bir yer. Yani buraya da biz bir e, toplantı vesilesiyle gitmiştik. Yani iki yüz derecenin üzerinde jeotermal kaynağın çıktığı bir bölge. E, yani o zamanki şartlarda bir ampulü e, yakacak kadar, bir ampulü çalıştıracak kadar e, gücü olan bir santralmiş ama e, yani dünya tarihinde, bir teknolojinin e, tarihinde, endüstri tarihinde bir dönüm noktası olmuş bu. Sonrasında devam etmiş. İşte bin dokuz yüz on bir yılında yine dünyanın ilk elektrik santralinin kurulduğunu görüyoruz. iki yüz elli megawatt, pardon, iki yüz elli kilowatt gücünde ilk jeotermal güç santrali inşa ediliyor. Ülkemize gelecek olursak bir sonraki slaytta ülkemize dair uygulamaların olduğu bazı fotoğrafları göreceğiz. Burada mesela ilk jeotermal sondajın İzmir'in Balçova ilçesinde yapıldığını görüyoruz kaynaklardan bin dokuz yüz altmış üç yılında.
bin dokuz yüz altmış üçte ilk defa.
Bu ülkemiz için de çok önemli bir tarih. İşte Balçova'da şöyle hani insanların jeotermal kaynakları kullanımından konuştuk. İlk konut ısıtmacılığının, ilk şehir ısıtmasının yapıldığı bir bölge.
Bu Balçova'da elektrik üretilmiyor değil mi hocam?
Şu an evet ısıtma amaçlı, evet bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ilk açılan sondajda e, konut ısıtması amacıyla sondaj yapılıyor, suyu üretiyor.
Buradan ısıtma yapılıyor. O altmış üçlü yıllarda yani.
E, o zamanki yani M T A'nın yaptığı bir sondaj bu da. Sonradan konut ısıtması amacıyla da e, gerekli düzenlemeler yapılıyor bölgede.
Ee, şimdi tabii ülkemizdeki gelişmeler e, bu tarihten sonra hızlanıyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında işte ülkemizdeki ilk jeotermal elektrik santrali kuruluyor. Yani Denizli'nin Kızıldere bölgesine.
Bu Buharkent tarafı mı oluyor Kızıldere?
Ee, Kızıldere, evet, Buharkent'le hemen komşu bir yer. Ee, orada e, Büyük Menderes Havzası içinde şu an günümüzde baktığınızda e, buna benzer o kadar çok santral var ki şeyde, bölgede önemli bir jeotermal bölge haline geldi oranın potansiyelinden kaynaklı. İşte yirmi nokta dört megawatt gücünde ilk santral kuruluyor. Bu santralin şöyle bir özelliği var. Avrupa'da da ikinci santral.
Büyük enerji.
Yani Avrupa'da yapılmış o çapta ikinci santral oluyor. Ee, devam edelim.
Yani jeotermal o kadar aslında e, faydalı ki bu kaynaklar.
Ee,
Biz bununla elektrik üretiyoruz.
evet, evet, evet.
Bunun dışında çok fazla kullanım alanları var hocam, değil mi? Bildiğimiz kadarıyla
Yani tabii şimdi jeotermalin kullanımı ile ilgili genelde şöyle bir e, yaklaşım var. Yani e, kaynağın sıcaklık ve debisi kullanım alanını e, etkiliyor. Yani sıcaklık e, günümüzdeki şartlarda söylüyorum doksan beş derecenin üzerine çıktığında jeotermal kaynakların elektrik enerjisi e, üretiminde kullanımı söz konusu oluyor. Eğer sıcaklık bunun altındaysa bu sefer doğrudan kullanım dediğimiz, Afyon'da da yaygın kullanım şekillerini gördüğümüz işte konut ısıtmacılığı, seraların ısıtılması, ondan sonra sağlık sektörü, turizm alanı gibi
sağlık sektörü var.
Çok fazla.
farklı endüstriyel kullanımları devreye giriyor. Yani şunu söyleyebiliriz. Sıcaklık burada kaynakların kullanımında son derece önemli.
Evet. Hocam e, bu sıcak sular bazı zamanlarda biz bunun yüzeye kendiliğinden çıktığını görüyoruz. Mesela Ömer Gecek'te de var değil mi bildiğimiz kadarıyla?
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Biz daha sıcak ve daha derine inebilmek için sondajlar yapıyoruz aslında.
Hı hı. Tabii, tabii.
E, ki bu ülkemizde de Afyon'da da çok fazla e, son zamanlarda artmaya başladı.
Hı hı.
Hocam bu derin sondajlarla beraber bir yerin içerisinde meydana gelen aktiviteler sismik hareketliliğe sebep oluyor mu? Bu konularda da çalışmalar var galiba.
Evet, evet. Yani aslında son son zamanlarda hocam
Bundan da kısaca bahsedebiliriz.
Tabii, tabii.
bununla ilgili de e, jeodezi de bu konuyla e, yeraltı sularındaki değişimleri, G P S'ler üzerindeki etkileriyle de incelemeye başladılar. Aslında insanlar sürekli bir su çekimi var diyor ama Ahmet hocam aslında sürekli bir su çekimi yok değil mi?
Hayır, hayır.
Belirli bir şeyden sonra geri aynı kaynağa bir su basmak da, yani aslında boşaltılmıyor komple. Geri e, mümkün olduğu kadar geri basımda yapılmaya çalışılıyor.
Ya tabii şimdi günümüzde teknoloji gelişti. Yani sondaj teknolojisi gelişti. Ondan sonra su yeryüzüne çıktığında Biz suyu doğrudan kullanım yerine götürmüyoruz. Suyun ısısını alıp ısısı düşmüş olan suyu tekrar reenjeksiyon dediğimiz uygulamayla rezervuara
Tekrar.
Geri basılması gerekiyor.
basıyoruz. Bu artık ülkemizde de Afyon'da da çok güzel bir şekilde uygulanan bir yöntem.
Uygulanıyor.
Yani şu an mesela Ömer Gecek bölgesinde yüzde doksanın üzerinde üretilen su o bölgede bulunan reenjeksiyon kuyuları vasıtasıyla rezervuara basılıyor.
Hocam zaten bu yapılmadığı takdirde e, jeotermal sonlanacaktır herhalde. Çünkü son zamanlarda bütün dünyada olduğu gibi
Evet.
Sonsuz bir kaynak değil.
ülkemizde de bir kuraklık var. Yeraltı su seviyesi sürekli düşüyor. Dolayısıyla biz yerin altından suyu aldığımız suyu geri oraya göndermediğimiz zaman kuraklık kendini gösterecektir.
Hı hı. Yani o ilk jeotermal sistem modelini hatırlarsak orada hassas bir denge var aslında.
Sıcak suya ulaşamayacağız.
Evet.
Yani yağışlarla beslenen bir sistem var. Ee, yerin altında biriken suyun miktarı sürekli iklimsel koşullara bağlı ve e, böyle olduğu için de yani rezervuarın sürekli beslenmesi gerekiyor. E şimdi beslenim miktarı belli. Eğer biz e, tabii geçmiş yıllarda çok tarihi öncesi dönemlerde kaynağın yeryüzüne çıkmasını bekliyorduk. Ama günümüzde <clears throat> yani teknolojinin gelişmesi e, tabii iyi olduğu gibi e, kötü taraflar da var.
Ama şimdi biz ulaşabiliyoruz kaynağa. Hocam ne kadar şu anda?
Biz artık insanoğlu çok sabırsız, ihtiyaçlarımız bitmiyor. Sürekli artarak devam eden bir ihtiyaçlar var. E, sondajla biz rezervuara ulaşabiliyoruz.
Şu anda en derin ne kadar hocam Afyon'da? Ne kadardan sıcak?
Yani Afyon'da e, mesela e, şöyle merkezde yapıldı, bin iki yüz metre civarında yapıldı bir yerde.
Ortalama bir değer verebilir miyiz?
E, Ömer Gecek'te gene yedi yüz sekiz yüz metre civarında bir sondaj yapıldı birkaç yıl önce. E, işte bu geçen yıl iki bin yirmi üç yılı içinde de e, Hebeli Termal'in bu Çobanlar bölgesinde yine bizim de içinde olduğumuz e, proje sonrasında e, bin metrelik bir kuyu yapıldı.
Evet, Bolvadin'de. Ortalama bin metre.
Ama mesela bu değişiyor. Bizim mesela kampüste de jeotermal sondajlar var biliyorsunuz. Kampüsümüz de yine jeotermal kaynaklarla ısınan ve şu an Türkiye'de kapalı alan anlamında bu kadar toplam kapalı alanın jeotermalle ısıtıldığı tek kampüs olduğunu söyleyebilirim.
Şekli.
Mesela şeye baktığımızda kampüsteki kuyular altı yüz en fazla yedi yüz metrede falan kalıyor. Yeterli oluyor yani bu seviye.
Evet.
Sıcaklık olarak da yetiyor.
Bunu gelecek hafta konuşsak daha iyi olacak.
Evet hocam.
Yani süremizde.
E, bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz. Ee, ama her hafta olduğu gibi önümüzdeki haftada e, bu konuları konuşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki hafta e, görüşmek umuduyla herkese mutlu günler, iyi günler diliyoruz.